Herkese merhabalar, Crypthor kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni çıkmış olan CryptoUnity borsasını inceleyeceğiz ve aktif olan ön satışlarına nasıl katılınır tüm detaylardan bahsedeceğiz. Web sitelerine geldiğimizde şu anda ön satışın son üç günü kalmış durumda, faz üçün. Yani bu üç gün dolduktan sonra tokenin fiyatı artacak ve şu anda faz üçte yaklaşık yüz bin euroluk bir havuzun dolduğundan bahsediyorlar burada. Biraz daha aşağı geldiğimizde CertiK'te K Y C Gold'ları bulunmakta. Yani ekibin altı üyesinde onaylanmış kimlik doğrulamaları var ve C E O riski Tier bir, yani neredeyse hiç yok denecek kadar az. Projede çalışmalara iki bin yirmide başlamış. Buradan görebileceğiniz üzere. CertiK'te yüz üzerinden seksen sekiz oranında bir oranları bulunmakta. Yani güven skorları bulunmakta. CertiK raporunu buradan daha detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Daha sonrasında biraz daha aşağı geldiğimizde Lenovo ile büyük bir ortaklıkları bulunmakta. Böyle büyük bir şirketin de destekçileri olmaları gerçekten iyi bir şey. Bunun borsaya oldukça fazla katkısı olacaktır. Burada haberlerden bahsediyorlar. Burada borsanın sorunlara nasıl problemler, çözümler ürettiğinden bahsediyorlar. Daha sonrasında burada dili Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Şuradan hemen biz de çevirelim. Çözümlerini vesaire bahsetmişler burada. Yol haritasına geldiğimiz zaman iki bin yirmi üçün ikinci çeyreğinde bir airdrop yapıyorlar. Bu airdrop şu anda aktif. Hemen şöyle geri gelelim. İkinci çeyreğin olduğu sayfaya. C X listelenmesi gelecek C U T token için ve borsa için erken erişim testleri başlayacak. Dördüncü çeyrekte ise soğuk cüzdanlarını aktif hale getirecekler. Bunların hepsinin detaylarına birazdan bakacağız. Tabi burada ortaklarından en çok göze çarpan Lenovo. Böyle büyük bir şirketin gerçekten oldukça fazla katkısı olacaktır projeye. Hemen app'lerini inceleyelim biraz da. Burada görsellerini görebiliyorsunuz. Gerçekten dikkatimi çekti benim de, güzel bir tasarıma sahip.
Normal sıradan bir borsa gibi, ancak tasarımlar vesaire güzel, sade şık bir borsa tasarlamışlar diye görebiliyoruz burada. Burada ise bahsettiğimiz soğuk cüzdanı görebiliyoruz. Parmak izi, yüz tanıma veya parola ve N F C ile CryptoUnity kartı diyor. Burada görebileceğiniz üzere N F C de gerçekten güzel bir teknoloji. Ve burada soğuk cüzdanın da bir kart şeklinde olması ve tasarımı da güzel gözüküyor. Bana hoş geldi. Burada mobil uygulama ile ilgili daha fazla detaya ulaşabilirsiniz. Burada bahsetmişler hepsinden. C U T token'ın tokenomiğine geldiğimiz zaman ise hemen aşağı geliyoruz. Maksimum arzı bir milyar. Proje yani token B S C ağı üzerinde, ancak ilerleyen zamanlarda kendi ağını da kurabilirler. Bunun hakkında bir bilgiye ulaşamadım. Ancak kendi ağlarına geçerlerse, kurarlarsa gerçekten çok iyi olacaktır diye düşünüyorum. Token dağılımına geldiğimizde yüzde yirmi likidite ve ekosistem, proje yüzde on dokuz, takıma yüzde altı, private sale yüzde yedi, pre-sale Slovenya, yani ekip Slovenya'dan olduğu için oraya da özel bir satış açmışlar. Slovenya yüzde altı, Balkanlara yüzde dört ve dünya geneline yüzde otuz sekiz bir pay ayırmışlar tokenden. Token dağılımı da bana güzel geldi. Burada komisyonlardan bahsetmişler ve burada döküm duvarı demişler. Token dağılımı sanırsam. Token dağılımı diyorum. Token dağılım takvimi anladığım kadarıyla.
Meet C U T, Crypto Unity's.
Hemen buradan takımını inceleyelim. Web sitesini de gerçekten güzel yapmışlar. Burada LinkedIn sayfalarına gidebilirsiniz. Hepsini şeffaf bir şekilde tüm ekibi paylaşmışlar. Büyük bir ekibe de benziyor. Danışmanlar burada, C E O'ları, işte marketing sorumluları, halkla ilişkiler müdürü, sosyal medya yöneticisi, hepsinin LinkedIn profillerini inceleyebilirsiniz. Haberlerden bahsetmiştik. Proje ile ilgili yeni detayları buradan bakabilirsiniz. Borsa ile ilgili ve bahsettiğim airdrop'a gelin şimdi nasıl katılınır bahsedelim. elli bin dolarlık büyük bir airdrop için bütçe ayırmış CryptoUnity, token ayırmış daha doğrusu. Ödüller C U T token olarak dağıtılacak. Toplamda elli bin dolarlık. Ayın yirmi ikisine kadar da bu airdrop'a katılım sağlayabilirsiniz. Birinciye on bin dolar, ikinciye yedi bin beş yüz, üçüncüye beş bin diye böyle alçala alçala gidiyor ödüller. Buna nasıl katılacağız derseniz buraya B E P yirmi cüzdan adresinizi yazıyorsunuz ve karşınıza on dört adet görev çıkıyor. İşte Twitter'dır, Telegram'dır, buralardan takip et, beğen vesaire gibi gibi. Bu çekilişleri zaten biliyorsunuzdur. Ne kadar çok görev yaparsanız size çıkma şansı o kadar artıyor. Dediğim gibi güzel büyük bir airdrop, buna da katılım sağlayabilirsiniz.
B E P programına geldiğimizde ise burada kodunuzu kullanan herkes yüzde beş daha fazla C U T token alır diyor. Yani referans kodunuzu kullanan herkes yüzde beş daha fazla C U T token alıyor ve siz de yüzde beş komisyon alıyorsunuz C U T token'dan. Ancak burada yüzde beş sizin aldığınız E T H B N B Boost'u seçerseniz böyle oluyor. yüzde beş alıyorsunuz. Yani referans gelirinizi C U T token ile almak isterseniz yüzde ona çıkıyor bu ödül. Karşı taraf her türlü yüzde beş almış oluyor. Yani bu referans programında da iki tarafta karlı olmuş oluyor. O yüzden herkes birbirinin referansını girerse iki tarafta karlı olmuş olur. Benim referansımızda referans kodumu da girebilirsiniz. Crypthor yirmi dört, birazdan bakacağız zaten. Şimdi gelin ön satışa nasıl katılır detaylardan bahsedelim. Burada birçok aşamadan oluştu C U T token'ın ön satışı. Hemen şöyle ilk başa gelelim. Private sale yaptılar sıfır virgül sıfır sıfır birden. Tabi bu ön satış bitmiş durumda şu anda. Slovenya'da dediğim gibi bir ön satış yaptılar. Kendi ülkelerinde Balkanlarda bir satış yaptılar. Whitelist yaptılar. Bunu da zaten bahsetmiştik. Faz iki ön satışı da bitti. Şu anda faz üç aşamasındalar. Bu da üç gün beş saat sonra son buluyor bu ön satış aşaması. Fiyat ise sıfır virgül sıfır sıfır altmış dokuz. Şimdi al butonuna bastığımızda buradan hemen giriş yapmamızı istiyor. Ben giriş yapıp geliyorum. Burada görebilirsiniz whitelist bitmiş durumda. Faz iki bitmiş durumda. Faz dört daha başlamadı. Faz üç burada üç gün üç saat sonra bitiyor. Buradan kimlik doğrulamanızı yapıyorsunuz. Benim referans kodumu da girebilirsiniz. Kimlik doğrulamanızı yaptıktan sonra buy C U T diyorsunuz ve alım işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Ön satış sayfası da bu şekildeydi. CryptoUnity projesi kısaca bu şekildeydi. Tüm detaylarından bahsetmeye çalıştım. Bu video hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi içermemektedir. Umarım ki videoyu beğenmişsinizdir. Beğen butonuna basıp kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol kazançlar.